Sizlerle Euro Truck Simulator 2 oynayacağım. Evet, hemen başlayalım. Ben de ürün anahtarını etkinleştirmedim. Ama ürün anahtarı kodunu ve linkini atacağım videonun açıklamasına. Bir dakika. Hemen başlayalım. Sarı. Buna mod da yapabiliyorsun. Hile de hepsi var. Normal Euro Truck Simulator 2 dışında markaların amblemleri tam gösteriliyor. Evet. Hemen döneceğiz. Evet, tırımız bu. Normalde benim tırım bu. Şurada gördüğünüz tır normalde benim ama ben iş için bunu aldım. Yani tırımı sürmek, parçalamak istemiyorum. Bu tırın da çok hasarı vardı değil mi? Evet, başlayalım hemen. Şöyle açalım. Böyle gördüğümüz gibi yanda haritada yolda nasıl gözüküyorsa. Sivas'ın yollarına açayım bağlarına, Sivas'ın yollarda çıkayım bağlarına, Sivas'ın yollarına çıkayım. Evet, gidiyoruz.
Nanay nanay nay nay nay. Nanay nay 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 nanay nanay nay nay nay. Evet, ben de yeni kalkmıştım zaten. Futbola gidecektim, ben çekeyim dedim. Medal of Honor videomuzda bir sorun oluştu. O yüzden izlenmiyor. Ben de silmeye hiç uğraşmadım. Kalsın orada, izlemezsiniz artık. Bir selektör atayım hemen. Selektör, selektör, çak selektör, can baksana. Hemen bir korna. 7. Uhu. Gidiyoruz biz aman ey. Biz aman ey. Evet, arabası burada mıyız? Hulileri, güzelleri, hayırı, vurdum beni. Eyvah eyvah. Motor arızalandı. Motor arızalandı, hemen yetişmem lazım. Bakalım ne kadar kalmış. Çok az bir şey kalmış. Evet, yetişebilecek miyiz? Hadi Emre hızlı. Büyük ihtimalle yolda bir daha arızalanacak. Evet. Yetişebilecek miyiz? Yetişemeyeceğiz gibi gözüküyor. Evet, gelir. Bu bir simülasyon yani herkes tercih. Euro Truck Simulator 2 hemen yükleniyor yani çoğu siteden. Ama Euro Truck Simulator 1 o da güzel ama biraz zor yükleniyor. Bunun Türkiye haritası modu, sonra değişik tırlar modu, kırk ayak kamyon modu, havana modu, ipince her şeye kadar mod var. Otobüs modu.
Ama indirip hemen belgelerden mod yerine bakıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Oluyor. Buradan da seçiyorsunuz tabi. Mesela ben hız hilesi yapmıştım. Tam yerine indirdim. Hız hilesini koydum. Yaptım. Evet, geldik. Harita yandaki navigasyonda gibi. Ya, bir tane navigasyonumuz var yani. Şöyle geçelim. Evet, geldik. Ha, kırmızı ışık. Yeşil yandı. Evet, şurada bir kavşak var. Kavşaktan da geçtik mi? Geldik. Evet, sağ. Soldan bir tır geliyor. Bakalım başka tır geliyor mu? Gelmiyor. Bakalım başka tır geliyor mu? Geç. Sağ sol penaltı. Eyvah eyvah, çarpacak mıyız? Hayır. Oh. Evet, geldik. Şimdi yükümüzü bırakıyoruz. Yükümüzü de bıraktık. Evet arkadaşlar, yükümüzü de bırakıyoruz. Bu videonun birinci bölümü, daha bir sürü bölüm yapacağız. Belki onu kadar bile yaparım. İzlerseniz like atarsanız ve yorumlarınız benim için çok önemli. Evet, yerleştiriyoruz. Ebenin hayır. Oh. Ufak sıyrıklarla kurtulduk. Evet. Normal kendiniz yerleştirebiliyorsunuz da geri geri falan. Ben direkt hiç uğraşmadan enter tıklıyorum. Ve dorseyi bırakıyorum. Evet. Çok kötü bir şey aldık, vasatın üstü. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bir daha videomuzda görüşmek üzere.